Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Kovacc kanalına hoş geldiniz. Bugün dereceli maçta Akali oynuyorum arkadaşlar. Mid lane'de. Karşımda Ahri var. Güzel pick attık aslında. Özellikle oyun sonumuz, late'imiz güçlü bayağı. Jax'ımız var, Master Yi'miz var, Kai'Sa'mız var. Bot lane'imiz iyi. Şu an bot lane'de arkadaşlar ya sağlam bir tank almanız iyi ya da dürten hero'lar almanız iyi. Karşımda Rus bir kardeşim var. Sanırım bir tık var, internet sıkıntısı yaşıyor olabilir. Dalgalanması var muhtemelen. Şunu vuralım bir de. Acımayacağız <laughs> arkadaşlar. Bu oyunda acımayacaksınız. İkincisini yememem iyiydi. Bir daha Q'm gelirse tamam. Kestik galiba. Hayır, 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 hayır. Neredeyse minyon ölüyordum. Güzel. Jax kesti. Garen'e ilk kanı aldık. Kai'Sa'mızın ölmesi güzel dediğim anda arkadaşlar bakın ne hale düştük. <laughs> Bir kill aldık. <laughs> Almaz olaydık diyorum ya. Abi nasıl? Neyse o da öldü. Minyon öldü. Neyse. <laughs> Ölmeseydi daha kötüydü. Yani hasarımın yetmesi lazım aslında ama. Jax'ın kill'i var. Karşı neyse en azından bir kill almış eş. Genelde özellikle dereceli maçlarda benim bot lane'im, yani karşı bot lane genelde 3-4 kill falan alıyor bir anda oyunun başında. Evet, V burada gördük V'yi. Ama cevap veremeyiz. Master aslında atak yaparsa tam yapmadı. Minyon o onu yemem kötü oldu ama güzel hasar verdim. Tamam. Şöyle minyonlara vurayım. Ama yapma Kai'Sa'cım ya. Güzel güzel. Lux'ımız var. Yani Lux'ımızın olması çok önemli. Yetişecek mi? Yetişmedi. Tamam, sıkıntı yok. Çık kanka. Eline sağlık. Em geldiği zaman ama o da 5 oldu. Hala benim avantajım var can barı olarak. Em geldiği zaman oynamak istiyorum ama şey oynayacaktır. Aslında bot lane'e gitsem daha iyi olur. Bot lane'e gideyim ya. Eşi düşürelim mi? Ama beni görecek muhtemelen. Görmedi. Devam devam devam. Güzel.
Tamam, çıkalım buradan. Yani o sıçrayı atmam lazımdı. Bence Nami burada kalmamalısın. Vuralım abi bot kuleye. Bir tane plate alıp çıkacağım. Güzel oynadık oraya. O <clears throat> eşkilini almamız önemliydi. Saldır. Saldır oğlum. Geliyorum. Geliyorum. Çok güzel. Şimdi orada biraz failledim galiba. Onu görmemezlikten gelin arkadaşlar. <laughs> Yani aslında söylemesem belki görmediniz ama olsun. Ben yine de orada hata yaptığımın farkındayım. Şunu yiyeceğim abi. Ki Ahri kalmasın. Ahri'ye kalmasın, daha geç gelsin. Hop. Tamam şöyle. O hit yemesem de olurdu ama zaten şey almaya gideceğim. Eşyamı almaya gideceğim. Alıp bir daha üst koridoru oynayabilirim. Yani direkt böyle yürüyeceğim. Ayakkabımı da bastım, koşuyorum. 3 saniyede ultim var. Çok güzel. Çok güzel oynadık orayı ya. Tamam, bot lane'imiz rahatlamış olması lazım artık. Burada Ahri'yi keser miyim? Bakalım. Kesemeyebilirim ama deneyeceğim. O ayartma yememem lazımdı. Bir tane daha Q. Ölmeyecek. Güzel. İlk kuleyi de bot lane'imize verdik. Jax sen orayı halledersin. Çok güzel Master. Master varmış. Özür diliyorum. Jax değilmiş. Bir de vurmak istiyorum biraz. Aslında aha aha aha. Koş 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 koş. V'ye koş. Bastım oğlum ayakkabı, geliyorum sana. Onu sen al kardeşim. Şuraya da koyalım. Yok, saldırmaya gerek yok bence. Tamam. Ejder'e geleceğim. Ejder'e girelim kankam. Aha. Yok yok yok. Yardım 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 yardım. Tamam, bunu aldık. Tamam, biz iki de ikimizi aldık. Master ölmesi iyiydi. Geliyorum. Nami'ye geleceğim. Tamam, eş bitti. Eşe iki kere gittik. Tuttur onu oğlum.
Çok güzel. Kai'Sa'ya da kill kaldı. Bu çok hoş oldu. Şu kayacılıları da aradan çıkaralım. Büyüyü alacağım. Gerisini salacağım. Yalnız ben tek başıma başlamak istemiyorum. Gelirse takım güzel. Şuraya da totemimizi koyalım abi. Gelen olursa görürüz. Garen artık soloyu salmış. V ile şey. Benim mid'e dönmem lazım. Siz burayı halledersiniz. Mid'i vermek istemiyorum. Oo, kötü bir ayartma yedim. Çok güzel. Tamam, mid'i verdik. Olsun. Ama genel oyuna etki ettik. Bu daha önemli. Şimdi mid'i açmaya çalışacağım. Şunu yiyeyim. Neresi yıkıldı? Bir mid yıkıldı aynen. Tamam. Saldıralım abi. Mid koridoruna. Mid koridoruna değil, mid kulesine saldıralım. Mid kulesini düşürelim. Sonra gidelim eşi keselim. Top kuleyi açalım. Ondan sonra base'imizi atalım, eşyamızı alalım. Eşin orada durması büyük hata. Yani hala orada beklemen çok büyük hata kankam. Kaçman lazım ama orada da ben bekliyorum. Tamam, ultisini de aldık. Base'imizi atalım. Jax bu kuleyi alır. <sighs> Akali çok güçlü arkadaşlar ama takım arkadaşlarınızın da oyun başında sizin öne geçmenizi engelleyecek. Yani rakibi fazlasıyla öne geçirecek hamlelerden kaçınması gerekiyor. Master geldiği için rahatça gidebiliriz buraya. Tamam, E'mizle kestik onu. Şimdi gidelim yukarı. Hem kuleyi vermeyelim. Belli bir zamandan sonra da artık şey yapmamız lazım. Yani artık savaştan kaçınıp Ignite'ı da bastım sana. Tamam. Kai'Sa'ya kalması daha güzel oldu. Ben zaten kastım kasacağım kadar arkadaşlar, belli bir yerden sonra artık olabildiğince kill salmaya çalışmanız lazım. Ki takım arkadaşlarınız da kassın. Aldın onu. Tamam. Burada önce Nami'yi keseceğim. Ya da Nami'yi şey keser zaten. Tamam. Bakın killleri çok güzel paylaştık. Yani killleri salmaktan öte bu adam paylaşmak. Güzel adam paylaştık. Nami'yi Jax yakalayabilirdi. Ben yakalayabilir miydim bilmiyorum. Yakalayabilirdim belki ama yakalasaydım eşin kaçma şansı vardı.
O yüzden Jax doğru hedef aldı. Ben doğru hedefe yöneldim. Böylece orada iki tane killimizi rahatça aldık. Zaten çok öndeyiz. Ya bu saatten sonra kaybetmemiz tamamen kendi hatamız olur. Yani rakibin kendi eliyle bu maçı kazanma şansı şu an yok arkadaşlar. Böyle durumlarda killleri aldınız. Öne geçtiniz. Kule açmayı unutmayın. Kule açmazsanız arkadaşlar bu oyun bitmez. Yani en çok kill alan veya en çok KDA'sı olan maçı kazanmıyor. Keşke hani bazı durumlarda keşke öyle olsa diyebiliriz ama şimdi bana 3 kişi gelecek. Burada shutdown'um da var. Hiç vermeme gerek yok. V'den dolayı. Yani V olmasa girerim onların içerisine. Bir de 3K param var. Rabadon'um bitti. Rabadon'umu alıp dönüp rahatça savaşımı yapabilirim. Ben top lane'e gidiyorum. Şu an bize göre top lane orası arkadaşlar. Alt kule saldırı altında diyor. Mesela oyunun yanlışlarından biri de bu olabilir. Yani hem burayı top lane hero'larına yönlendirip hem de burayı alt kule olarak saymak. Yani top kulesi dese 5'te 5'ini versene çocuğun. Garen ver 5'te 5'ini çocuğun. 5'te 5'i al Master'cığım. Hadi oğlum. Hadi be. Ulan Jax. Olsun. Elinize sağlık takım. Hop buraya girelim. Tamam onu keselim çıkalım. Zaten maç bitti. Tek yapmamız gereken minyonları itip kuleye vurmak. Orada çok tatlı duruyordu V. Oh çok güzel 2'de 2. Çok rahat galibiyet. Takım çok güzel oynadı. Biz doğru oynadık. Baktık. Ashe öne geçmeye başlıyor. Hemen bot lane'e yatırım yaptım. Ama her maç bunu yapamayabilirsiniz ki ben de her maç yapamıyorum. Bunun sebebi bazen yani şu an Ahri biraz beni rahat oynattı açıkçası. Benim oynamama da rahat böyle oynamama izin verdi. İşte benim ittiğim roamlara karşılık vermedi. Takımı arkadaşlarına destek olmadı. Bu yüzden ben çok rahat bir şekilde takım arkadaşlarıma destek oldum. Ancak işte bu her maçta olmuyor. Ama yine de baktınız bir tık rahat durumdasınız. Takım arkadaşlarınız eziliyor. O rakip çok kasmadan gitmeniz lazım oraya. Burayı sana bırakayım mı? Bırakmayayım. Tamam sen o V'yi alırsın. Ben de Nami'yi alayım?
Aa, o kule hitini yedim mi gerçekten? Neyse, Master bitirir. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle videoydu. Dereceli de Akali oynadım. Erken bitiriş yapıyor olabilirim. Siz buna takmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.